Türk askerinin sınır ötesi operasyon yapmasını imkan tanıyan tezkere görüşmelerinde ilk olarak kürsüye DTP Grup Başkan Vekili SELAHATTİN DEMİRTAŞ çıktı ve tezkereye ret oyu vereceklerini açıkladı.
Bütün bu aktörlerin konumlanma durumu sınır ötesi bir operasyonda yaşanacak can kayıplarının artması yanında siyasi olarak da bir bataklığa saplanmamıza yol açma riskini ciddi şekilde taşımaktadır.
Oylamada evet diyen MHP ve CHP ise tezkerenin kapsamını eleştirdi. Genel kuruldaki oylamaya 526 milletvekili katıldı. 19 ret oyuna karşılık 507 oyla tezkere kabul edildi. 4 DTP'li, 6 AKP'li milletvekili genel kurula mazeret göstererek katılmadı. Toplam 21 milletvekili oylamaya girmedi. 16 DTP'linin yanı sıra bağımsız milletvekili HAMİT GEYLANİ ve ÖDP Genel Başkanı Ufuk Uras ret oyu kullandı. Toplam 18 ret oyu beklenirken oylamadan 19 ret çıktı. O ret oyu da CHP'dendi. CHP Genel Başkan Yardımcısı Ankara Milletvekili Eşref Erdem, Amerika'nın 1 Mart tezkeresiyle Türkiye'yi çekemediği bataklığa biz kendi irademizle sürükleniyoruz. Türkiye için büyük sıkıntı olur. Doğru bulmadığım için ret verdim dedi. AK Parti Şırnak Milletvekili Abdullah Veli Seyda ile AK Parti Şanlıurfa Milletvekili Sebahattin Cevheri de mazeret bildirmeden oylamaya katılmadı.
Faturalar ödeten maceralardır. Hatta bu maceracılar.